Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors Melon Playground yapacağız. Hadi başlayalım. <laughs> Yeni melon tipim çok güzel olmuş. Çok iyi değil mi? Hop. Hadi bakalım geçelim. Ay. Merhaba dostum. Aa, arkamda bir şey var. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Ay. Nerede bakayım benim silahlarım, silahlarım. Heh. Şimdi seni taradım ben. Iy. Au. Çekilin. Al. Fake Melon'ı yanlışlıkla arkadaşlar öldürmüş olabilirim.
Ben de
Arkadaşlar sonunda iyileştirdim kendimi. Hadi videoya geçelim. Hemen gidelim. Hop. Evet arkadaşlar. Ben butonu buldum bile. Hadi öbür kapıya geçelim. Anam, anam bu niye çalışmıyor? Heh. Hop. Açtık anahtarımızla. Hemen şimdi öbür odaya geçelim. Hop. Hop. Arkadaşlar galiba oyun dondu. Ben bir düzelteyim hemen. Arkadaşlar galiba Glitch geldi beni kurtarmaya. Glitch yardım et. Aa, arkadaşlar galiba yeni odaya geçtik ve galiba şey saldıracak. Rush. Umarım ambush direkt gelmez. Hemen biraz bakalım. Evet gerçekten Rush geliyor arkadaşlar. Hemen saklanalım. Evet arkadaşlar şimdi saklanabiliriz. Gidelim. Bir dakika. Bana bir şey oldu daha demin. Gidelim dedim gittim gerçekten. Hadi gidelim bu sefer gerçekten. Şimdi Rush ya da Ambush gelecek kesin. Yani eminim ondan. 3, 2, 1. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rush arkamda ve gitti galiba. Oh, şimdi çıkalım. İşte bu. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. <gasps> Bir dakika. Ben yine mi dondum? Bir dakika arkadaşlar. Hemen durayım. Galiba yine Health geliyor. Önceki videolardan kesin benden intikam alacak. Biliyorum. Aa, Kaçın. Ay. Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkamda arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar hemen kaçsam iyi olur. Aa! Kaçsam iyi olacak. Aa! Evet arkadaşlar, bakın burada kesin altın vardır. Hemen şunu şöyle yapalım. Ay ne oluyor? Bir şey kıpırdadı. Aa, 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 bu ne arkadaşlar, bu ne, bu ne? Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Arkadaşlar bu örümcek beni öldürecek. Hayır, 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 hayır. Nerede benim Kroflex? Kurtar beni. Kroflex. Hayır, hayır. Süper pozisyona geçti. Hemen kapana benzer böyle açıp kapanıyor ve... Ne oldu? Kroflex kurtardı beni. Oley be. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum çünkü Kroflex beni kurtardı. Hadi öbür odaya. Arkadaşlar şu anda ben bilerek buraya girdim çünkü galiba ambush ve uş arka arkaya gelecekmiş. Hemen bekleyelim. <gasps> Geliyorlar. Ah. Arkadaşlar kaçtık. Arkadaşlar iyi kaçtık. Neyse. Şuradan hemen kendime bir vitamin vereyim. Yoksa ölebilirim. O yüzden bir tane vitamin içmek şart. İçtik arkadaşlar vitamini. Şunu az kaldıralım çünkü işimiz yok. Melon Playground'da resmen Doors var. Biraz bekleyin. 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 Bekleyin, kesin ambush gelecek. Bekleyin. Arkadaşlar galiba gittiler. Bir dakika. Ne? Arkadaşlar daha demin kaç kere bilir. Ay.
Bu ne ya? Bunlar bana saldırı düzenlemiş bildiğiniz arkadaşlar. Daha demin bu kadar geçtim. Melon Playground'da da bildiğiniz şu anda bildiğiniz resmen şey oynuyorum yani. Doğru. Daha demin galiba glitchlendim. Başka bir odaya ışınlandım. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Daha deminki Timothy biraz garipti. Psst. Oo, arkadaşlar. Aa! Aa, aa, aa. Aa. Arkadaşlar galiba öldüm. Arkadaşlar şu anda ben bu iki karakteri yönetebiliyorum. Harika. Mesela şimdi daha demin Ambush'tan intikam alacağım. Nerede? Bir şey yok mu ya? Ha, buldum. Soflex atacağım onun kafasına. Hemen şunu şöyle elimde tutayım. Daha demin ölmüştüm. O yüzden şu anda hayal ettim ve ona tuzak kurdum. Görüşürüz Ambush. Sen bir git ya. Aha. Yakaladım Ambush'u. Ay, bırakmayacağım seni. Gel bakalım. Anam. Ay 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 anam. Au au au. Yakaladık. Bırakmam. Aa, ay anam. Aa. Bu gitti. Buna Snowflake kullanacağım. Yine. Aha. Yedim onu. Arkadaşlar tuttum bırakmam. Tuttum bırakmam. Tuttum bırakmam. Tuttum bırakmam seni. Bir daha ısıracağım. Gel bakayım. Bir daha ısıracağım seni. Ay. Ay ısırdım da. Aha. Isırdım yine. Gel bakayım. Bir daha ısıracağım. Gel bakayım. Hiç boşuna yorulmuş taklidi yapma. Bittin sen. Evet. Kafasını da yedik. Harika. Tek yemeli mükemmel. Arkadaşlar şu anda gözümü bilerek kapattım. Çünkü Ice hemen karşımda. Dum dum dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. Ay, gel bakayım. Sen bana ne cüretle vurursun ha?
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Seek beni kovalıyor. Hemen kaçmalıyım. Yoksa bu şey beni yiyecek. Bu ne? Duvara bir de gözünü koymuş. Vay pislik ya. Yeter be. Yeter. Yeter ya. Yeter. Sen kimsin ha kardeş? Sen kimsin? Geç bir önüme. Geç. Ben tebrik edemiyoruz sana. Geç önüme diyor zaten gibi. Sen ne cüretle bana daha demin. Hı, bu kadar. Win. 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 Oldu böyle. Şimdi geldik. Jack. Jack daha demin nasıl karşıma geldiğini göremedim. Zaten onun içinde. <laughs> Kafasında kadar. Şimdi seni vurdum ben. Ah, en kırıldı galiba. Geri vitamin içelim bir tane. Ay, zaten arkamda beni izliyor. Ben senin yüzünden kanalıma abone oldu diye onu çok uzağa göndermeyeceğim. Ne haber Jack? Arkamdasın, seni görüyorum. Ve bu kadar. Siz de bu kadar güçlü olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Neyse. Hadi bakalım. Hadi eyvallah. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.